Herkese merhaba. Bugün Makro Excel'de 8. dersimizdeyiz. Bu dersimizde sayfa işlemlerini göreceğiz. Normal şartlarda sayfa işleminin 10 tane alt dalı var. Biz bu videomuzda sadece 5 tanesini yapacağız. Diğer 5 tanesini gelecek dersimizde işliyor olacağız. Şimdi bu derste sayfa işlemlerine dair öğreneceklerimiz: sayfalar nasıl referans olarak gösterilir Visual Basic'te, nasıl eklenir, nasıl silinir, adları nasıl değiştirilir ve nasıl seçilir? Bunlara bakıyor olacağız. Şimdi ilk olarak sayfa referansından başlayalım. Buradan geldim, bir sub procedure oluşturuyorum. Şimdi sayfa referansının avantajı şu. Visual Basic'te yazmış olduğunuz bir kod eğer Excel'de hangi sayfanız aktifse o sayfaya yansıtılır. Ama siz aktif olmayan bir sayfaya da Visual Basic'te sayfa referansı kullanarak yazmış olduğunuz kodları yansıtabilirsiniz. Örnek olarak vermek gerekirse şu anda Sheet 7 adlı sayfamız aktifse ben bir kod yazarım Visual Basic'e ve ben bunu Sheet 5'e aktarabilirim. Yani illa da aktif olan sayfaya yansıyacak diye bir kaide yok Visual Basic'te. Şimdi örneğimize devam edelim. Burada Visual Basic üzerinden gösterelim. Sheet 5 adlı sayfaya işlem yapacağız. Bunun için sayfa referansı belirtmenin ana komutu Sheets komutu. Şimdi Sheets komutunu yazdım. Buradan parantezimi açtım. Index argümanına iki tane opsiyonu belirtebilirim. Yani index argümanına yazacağım iki tane opsiyonel seçenek var. Birincisi, sayfanın adını tırnak içerisinde direkt yazabilirim. Yani buradan tırnağımı açtım. İşlem yapmak istediğim sayfamın adı Sheet 5. Dolayısıyla bunu tırnak içerisinde yazıp parantezi kapatıyorum. Sonrasında Sheet 5 adlı sayfada işlem yapmak istediğim hücreler A1'den A3'e kadar olsun. Ve alt komut olarak da value yazıyorum ve değerimi bu şekilde atıyorum. Şimdi bu birinci yöntem. İkinci yöntemse yine sheets komutunu kullandım. Bu sefer index argümanına sıra numarasını yazıyorum. Şimdi toplamda burada baktığımız zaman 4 tane sayfa var. Şimdi 4 sayfadan Sheet 5 adlı sayfa kaçıncı sıra numarasında yer alıyor? 3. Soldan sağa doğru gidiyor. 1, 2, 3, 4. Bakıyoruz Sheet 5 3. sırada. Dolayısıyla ben buraya 3 yazmam lazım. Yani 3. sayfaya bak diyoruz. Ve sonrasında zaten alt komutlarımız aynı. Buradan hücre rengini değişelim bu sefer. Interior color olarak belirtiyoruz. Kırmızı olsun. Özür dilerim, sarı olsun.
Şimdi dedik ki burada Sheet 5 adlı sayfaya bak. A1 ve A3 hücrelerinin değerini VBA olarak ata. Ya da 3. sayfaya bak. Şimdi burada iki tane farklı yöntem kullandık söylediğimiz gibi. Komutlarımız farklı. Zaten burada ikinci olarak yazmış olduğumuz kodda A1 ve A3'ün hücre renklerini sarı yap. Bu şekilde yazdık kodumuzu ve F5'e bastığımız zaman işlemlerimiz aslında tamamlandı. Şu anda 1 numaralı sayfada olduğum için ben Sheet 5'i göremiyorum ama buradan Sheet 5'e tıkladığım zaman gördüğünüz gibi işlemi yapmış oldu. İlk önce kodlarımızı çalıştırdık. Sayfa aktif olmamasına rağmen sonrasında ilgili sayfayı aktif ettikten sonra sonuçların yapılmış olduğunu gördük. Sayfa referansı belirtmek bu şekilde. İkinci olarak sayfalar nasıl eklenir ona bir bakalım. Sayfa eklemenin ilk yöntemi Sheets Add komutu. Şimdi add komutu İngilizce'de eklemek anlamına gelir. Şimdi bu komut aktif olan sayfanın sol tarafına eklemeyi yapar. Yani Sheet 5 adlı sayfanın sol tarafını, yani ondan önce Sheet 8 adı verilecek şekilde bir sayfa ekleyecektir. Bunu da not olarak yazalım. Aktif olan sayfanın soluna ekleme yapar. Bu şekilde eklememizi yaptık. İlk yöntem bu. Diğer yöntemlerimiz ise şu. Şimdi siz aktif olan veya olmayan sayfayı da belirtebilirsiniz. Mesela diyorum ki ben buradan Sheet 7 adlı sayfanın öncesine, yani sol tarafına ve sağ tarafına da eklesin istiyorum sayfalarımı. Şimdi yeni sayfa ekleyeceğim. Sheets Add. Yine bu komutları kullandım. Boşluk bıraktığınız zaman bakın zaten add komutunun alt argümanları buradan görünüyor. Before ve after komutları var. Şimdi before ve after komutlarını kullanarak aslında bunu yapabilmemiz mümkün. Before dediğimiz belirtmiş olduğumuz sayfanın sol tarafına yeni sayfayı ekliyor. After dediğimizde ise belirtmiş olduğumuz sayfanın sağ tarafına yeni sayfayı eklemiş olacaktır. Şimdi before. Before komutunu kullanalım. İki nokta ve eşittir işaretlerini kullanmam lazım. Hangi sayfadan önce ekleyeceğimi belirtmek amacıyla. Şimdi biz burada ne demiştik? Sheet 7 adlı sayfanın öncesine, yani soluna ve sonrasına, sağına ekleme yapılacak. Dolayısıyla ne yapıyorum buradan? Sheet, tırnak yazıyorum. Sheet 7. Sayfamın ismini bu şekilde belirtmiş oluyorum.
Ve ayrıca sağ tarafına da ekleme yapacağız demiştik. Dolayısıyla bu before'u after olarak değişiyorum. Ve bu şekilde komutlarım hazır aslında. Toplamda 3 tane yeni sayfa eklenecek. Kodumuzu F8'de çalıştıralım. İlk olarak aktif sayfanın soluna ekleme yapacak. Sheet 8 olarak Sheet 5'in sol tarafına sayfam eklenecek. F8'e bastım, eklemeyi yaptım. Teyidini sağlayalım. Bakın Sheet 8 şu anda Sheet 5'in sol tarafında. Yani ondan önce yer alıyor. Sonrasında Sheet 7 adlı sayfanın sol tarafına bir sayfa ekleyecek ki bu da Sheet 9 olarak tarafıma yansıyacak. F8'e bu şekilde bastım ve gördüğünüz gibi Sheet 7 adlı sayfanın sol tarafına eklemeyi yapmış oldu. Ve son olarak Sheet 7 adlı sayfanın sağ tarafına ekleme yapılacak Sheet 10 adlı sayfa olarak. F8 yaptım. Bu şekilde sayfamı da eklemiş oldum. 3 farklı yöntemle sayfa eklemenizi yapabilirsiniz. Ki bundan sonrası sayfaları nasıl sileriz? Buna bir bakalım. Aslında basit. Herhangi bir ekstrem yöntemi yok. Sub silme dediğimiz zaman buradan istediğiniz sayfayı belirtebiliyorsunuz. Mesela Sheets 1 numaralı sayfayı silsin istiyorum ki ayrıca 2 numarayı da silelim. Buradan kullanmamız gereken komut delete komutu. Hücrelerde olduğu gibi. Ayrıca buradan gelelim. Sheet 10 adlı sayfayı da kaldıralım mesela. İki farklı yöntemle sayfa referansını belirttim ve delete komutlarıyla bu sayfaları şimdi kaldırıyor olacağım. F8'de kodumuzu çalıştırdık. 1 numaralı sayfanın silinmesini istiyoruz. Uyarı geliyor. Kalıcı olarak sayfa silinecektir. Devam etmek istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Bu şekilde sayfamızı sildik. Yine aynı komut gelecek. Daha doğrusu uyarı. Yine devam etmek istedik ve bu şekilde Sheet 9 adlı sayfa ve Sheet 10 adlı sayfalar silinmiş oldu. Sayfa silme işlemleri de bu şekildeydi. Ve gelelim sayfalar nasıl seçilir buna bir bakalım. Bunların da aslında bir zor yöntemi yok. Sub seçme diyorum. Yine aslında hücre seçmelerde olduğu gibi select ve activate komutlarıyla seçme işlemlerini yapabiliriz. Mesela burada şu anda 2 numaralı sayfamız etkin.
1 numaralı sayfayı seçsin ve son sayfamızı seçsin diyorum. Bakın iki ayrı komutla sayfa seçimi yapabiliyorum. Select ve Activate komutları. Şimdi çalıştıralım. İlk olarak 1 numaralı sayfayı seçecek. Şu anda ikinci sayfa aktif. F8'e bastım. Şu anda birinci sayfa aktif oldu. Sonrasında yine F8'e basacağım ve bu sefer son sayfa etkin olacak. Düzeltiyorum. 4 numaralı sayfa etkin olacak. Zannedersem toplamda 5 tane sayfamız var. Evet, toplamda 5 tane sayfamız var. Şu anda seçmiş olduğumuz sayfa 4 taneydi. Hatta tekrar çalıştırabiliriz bu kodu. F8 dedim. 1 numaralı sayfa etkin. Şu anda zaten o şekilde etkin olduğu için bir şey değişmiyor. 4 numaralı sayfayı şu anda seçeceğiz ve 4 numaralı sayfayı seçtiğimiz zaman Sheet 5'e gitti. Sheet 5 şu anda sayfalarımız arasında 4. sırada olduğu için seçimi tamamlamış olduk. Ve şimdi geldik son olarak sayfalara nasıl ad tanımlarız? Sub dedim. Ad tanımlama. Şimdi ad tanımlama yöntemi aslında şu şekilde yer alıyor. Buradan yeni ekleyeceğimiz sayfanın adını girebiliriz. Yani hiç olmayan sayfayı ekleyip aynı zamanda adını da girebiliyoruz. Sheets add komutunu kullandım. Ve son olarak name komutunu kullanırsam ve eşittir ifadesini kullanarak bu komutları kullandıktan sonra eşittir'i kullanıyorum ve eklenecek sayfanın adını önceden kendim girebiliyorum. Mesela yeni sayfa adında bir sayfa olsun. Şimdi ne olacak? Aktif sayfanın sonuna, daha doğrusu sol tarafına ekleyecekti. Ne olacak? Sheet 5'in sol tarafına gelmiş olacak bu. Bu aslında birinci yöntemimiz. İkinci yöntem olarak siz aktif olmayan sayfanın sol tarafına veya sağ tarafına da ekleme yaparak az önce yaptığımız gibi aslında ekleme yapmadan önce yine ad tanımlayabilirsiniz. Yani şu şekilde sheets add diyorum. After komutunu uyguladım. Mesela ne olsun? Sheet 6'dan sonra gelecek bir sayfa olsun ve bu sayfanın adını da 6'dan sonra diye adlandırsın mesela. Şimdi geldim. Bu şekilde iki nokta ve eşittir ifadesini kullandım. Ve sonra yapmam gereken işlem sayfayı yazmak. Yani hangi sayfadan sonra eklenecekti? Sheet 6.
Bu şekilde after komutunu da yazdım. Ve burada yapmam gereken şu after ifadesinden önce bir parantez kullanmak. Şimdi name komutunu da kullanacağım için bu şekilde parantezi almazsam kodda bir karışıklık olur. Ki ben burada parantez içini kullanarak aslında after argümanının add komutunun alt bir argümanı olduğunu aslında Visual Basic'te göstermiş oluyorum. Ve böylece name komutunu da kullanırken herhangi bir karışıklık olmuyor kodumun okunurluğunda. Şimdi geldim name argümanını da kullandım. Ne demiştik? 6'dan sonra diye bir ad tanımlayalım. Bu şekilde aktif olmayan sayfanın sonrasında ekleyeceğiniz sayfanın adını da bu şekilde tanımlayabiliyorsunuz. Yani ilk önce sayfayı ekleyip sonrasında adını tanımlamanıza gerek yok. İşlemleri iç içe yapabiliyorsunuz. Ve öncesinde de bir ekleme yapalım. Şöyle bu sefer farklı olsun. Mesela ilk sayfanın öncesinde, ilk sayfanın sol tarafında bir sayfa eklesin. Buna da birden önce diyelim. Bu şekilde adlarımızı tanımlamış olduk. Yani ad tanımlamanın aslında 3 tane farklı yöntemi var. Yeni bir sayfa eklerken. Ki bunun haricinde aslında var olan sayfanın adını da değiştirebilirsiniz. Mesela Sheet 8 numaralı sayfanın, yani Sheet 8'in adını değiştirmek istersem ben buradan gelip direkt sayfa referansını belirtiyorum ve name komutunu kullanarak eşittir diyorum ve yeni ismimi yazıyorum. 8. sayfa diyerekten Sheet 8 adlı sayfamın sayfa ismini değiştirsin istiyorum. Şimdi adım adım kodlarımızı çalıştıralım ve bakalım. Buradan ilk olarak yeni bir sayfa ekleyecek. Bunu yeni sayfa olarak adlandıracak. Sheet 5 numaralı Sheet 5 adlı sayfanın sol tarafına ekleyecek. Gördüğünüz gibi eklemeyi yaptı. Sonrasında Sheet 6 adlı sayfanın sonrasında, yani sağ tarafına ekleme yapacak. 6'dan sonra diye bir sayfa. Bu şekilde ekledik bunu da. Sonrasında Sheet 1 adlı sayfanın sol tarafına bir ekleme yapacak. Bu da birden önce olarak adlandırılacak. F8'e bastım, eklemeyi yaptım ve son olarak Sheet 8 adlı sayfanın ismini 8. sayfa olarak değiştirmek istiyorum.
F8'e bastım ve kodlarımı tamamladım. Şimdi bakalım. Manuel olarak kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada biz ne demişiz? Sheet 6'dan sonra olarak 6'dan sonra adlı bir sayfa ekleyecek. Sonrasında Sheet 5'ti bizim ilk olarak aktif sayfamız. Ondan önce yeni sayfa adında bir sayfa ekleyecek ki bunu da yaptı. Sheet 8 adlı sayfamızın ismini 8. sayfa olarak değişmiş ve son olarak da Sheet 1 adlı sayfamızın öncesinde birden önce adında bir sayfamızı eklemiş olduk. Bu şekilde ad tanımlama komutları da yapılabilir. 3 farklı değil 4 farklı türde değişim yapılabilir. Ekleyeceğiniz sayfalarda veya var olan sayfa üzerinde de ad değişebilirsiniz. Dersimiz buraya kadar. Bir sonraki dersimizde kopyalama, konum değiştirme, arka plan rengi, gizleme ve koruma işlemlerini göreceğiz sayfalar üzerinde. Umarım tarafınıza faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.